Öncelikle Otokeyfi kanalımıza verdiğiniz destekten dolayı izleyen herkese teşekkür ederim. Bugünkü içeriğimizin konusunu bir yorumda yer alan soru üzerine içerik hazırlayıp sizlerle paylaşmak istedim. Bu şekilde hazırlamamı istediğiniz içerikler var ise sizler de yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendi istediğimden çok sizlerin izlemek istediği, merak ettiği içerikleri hazırlamak daha verimli ve ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Bu konuda desteklerinizi ciddi anlamda bekliyorum arkadaşlar. Devletin ikinci el piyasasında yaşanan artışın eski seviyelere gelmesini sağlayabileceği çalışma ile ilgili ÖTV indiriminin biz alıcılara kazandıracakları durumlardan bahsetmeye çalışacağım. Birazdan anlatacaklarım bu böyle olacak kesin eminim tarzında değil maalesef. Anlatılanlar şu an için bir varsayım olarak kalacak. Resmi bir açıklama gelmeden bir bilgiyi tahmin edersiniz ki sosyal medya bu konuda kendiliğinden resmi olmayan ama olsa iyi olur tarzında haberler çıkarabilmekte. Benim anlatmak istediğim ise bu ÖTV indirimi durumunun yaşanması halinde etkisinin neler olacağına dair sadece bilgiler vermeye çalışmak olacak. Ayrıca ilerleyen dakikalarda da ÖTV indirimi olması durumunda Kasım ayı fiyatlarını baz alarak ÖTV indirimi öncesi ve sonrası ülkemizde piyasası olan yani diğer modellere göre fazla tercih edilen birkaç otomobilin fiyat karşılaştırmalarına da yer vermeye çalışacağım. Umarım sizleri sıkmadan anlatabilirim. İyi seyirler. Ülkemizin takdir edersiniz ki her geçen ay sonrasında örneğin bir içeriğimizde Ekim iki bin yirmi ve Kasım iki bin yirmi sıfır otomobil fiyatları artışı ile ilgili çekmiş olduğumuz içerikte üç bin T L'den başlayıp elli beş bin T L üzerinde fiyat artışlarıyla yeni ve pahalı fiyatlar belirlendiğinden bahsetmiştim. Bu durum ikinci el piyasasında da geçerli. Hatta neredeyse sıfır otomobil fiyatı üzerinde rakamlara satıldığını duymaktayız. Bu duruma ne kadar pandemi sürecinin sebep olduğu söylense de Ocak iki bin yirmide seksen bin T L olan sıfır bir araba şu an ciddi anlamda yüz yetmiş yüz seksen bin T L'yi aşmış durumda. Artık firmaların bu durumdan aşırı seviyede kar elde ettiği bir durum yaşanıyor. Kısacası alıcılar hariç sanırım herkes daha mutlu olduğu bir dönem yaşanmakta. Bu hem ÖTV kazancı için hem de firmaların karları için daha önce yaşanmamış bir durum olduğunu düşünüyorum. Şu an ekrana gelen veriler Otomotiv Distribütörleri Derneği'nin Ekim iki bin on dokuz ve Ekim iki bin yirmi arasında yer alan sıfır araç satış rakamlarını görüyorsunuz. Bunlar resmi rakamlar olarak kabul edebilirsiniz. iki bin yirmi Mart ayına baktığınızda pandeminin ilk çıktığı dönem olarak söylersek eğer bu dönemi, ilk başlardaki yasaklar ve tedirginlik piyasaya durgunluk yaşatsa da Ekim iki bin on dokuz ile Ekim iki bin yirmi arasındaki farkı sizler de görüyorsunuz sanırım. Neredeyse iki kattan fazla satış yapılmış durumda. Bu durumu neden söylediğime gelecek olursak, bu bahsedilen ÖTV indirimi haberlerinin aslında doğru olmasını istediğim, yani yapılması gereken bir hamle olarak düşündüğümü belirtmek için tabloyu kullandım.
Evet, pandemi süreci ekonomi olarak tüm dünyayı etkiledi. Bu durum kaçınılmaz zararlara sebep olmuş da olabilir. Ama satış rakamlarına baktığımızda ki bu farka döviz kurundaki artış da dahil olduğunu düşünürsek bence alıcılar hariç herkes yeterince kar etmiş durumda. Yani artık bu sürecin bir yerde durması gerekiyor. Bunun da özel şirketlerin az önce gösterdiğim satış rakamlarından elde ettiği karlarını bırakıp fiyatlarını aşağı çekemeyeceğine göre devletin bu alana yüzde yüz müdahale etmesi gerekmekte. Bunu da sıfır otomobillerden aldığı vergilerin bir kısmından vazgeçerek yapabileceği açık ve net bir durum. Çünkü herhangi bir yerli araba satışımız maalesef bulunmuyor. Zaten üretilen bildiğimiz markalardan Fiat veya Renault bizim yerli firmalarımızda değil. Devletin yapabileceği hamle alınan vergilerden belli bir oranda belli koşullara göre vazgeçmesi olarak olabilir. Sizlerin de duyduğunu düşündüğüm ya da yeni duyanlar için açıklamak gerekirse belli bir süre için aldığımız sıfır otomobilin örneğin iki yıl satılmaması koşulu ile yüzde otuz Ö T V indirimi oranı belirlenmesi gibi düşünebiliriz. Hatta haberde yer alan diğer koşullardan da bahsedecek olursak, aracın üç yıl satmama sözü veren kişilere yüzde kırk, dört yıl satmama sözü verene yüzde elli ve aracını beş yıl satmama sözü verene ise yüzde yetmiş Ö T V indirimi uygulanacağı belirtiliyor. Bahsedilen bu indirimler gerçekten ciddi oranda indirimler ve ikinci el piyasasını tamamıyla çehresini değiştirecek bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Şu an ikinci el arabasını yüz bin T L fiyat belirleyen kişinin bahsedilen Ö T V indiriminin gelmesiyle birlikte arabasını altmış bin T L'ye satabilir mi bilmiyorum. Bu durumun olmasında yine birilerinin bu sefer haklı olarak çok üzüleceği durumlar yaşanabilir. Bu da farklı bir sonucu olarak söyleyebiliriz. Birazdan bahsedeceğim sıfır otomobillerin fiyatlarını duyunca altmış bin T L'yi fazla bile söyledin diyenler olacağını düşünüyorum. Sizler de bu konudaki görüşlerinizi lütfen bizimle paylaşın. Bu bahsedilen haberlerde yer alan ve resmi olmayan bu bilgiler bir anda yapılacak hareketler değil maalesef. Çünkü birçok farklı durum yaşanabilir. Fırsatçı ve galericilerin bu durumdan da en azından çok kar etmemesi durumunu öncelikle aşılması gerekiyor. Şimdi de az önce bahsettiğim belli yıl satmama sözüne karşılık belirlenen Ö T V indirimlerinin fiyat karşılaştırması yaparak ne kadar indirimler olacağını daha net bir şekilde belirtmeye çalışacağım. İlk sırada benim de merak ettiğim ülkemizin en ucuz sedan arabası olan ve şu an piyasada bulmanın neredeyse imkansız olduğu Fiat Egea bir nokta dört Fire giriş versiyonuna Ö T V indirimin etkisini anlatacak olursak, Kasım iki bin yirmi fiyatı yüz yirmi üç bin T L. Zaten Egea yüzde elli Ö T V barajı altında kalan bir model. Fiat Egea Sedan Ö T V oranı yüzde kırk beş ve satış fiyatındaki tutarı otuz iki bin üç yüz elli T L'ye denk geliyor. yüzde on sekiz K D V'si ise on sekiz bin yedi yüz altmış üç T L. Yani vergilerin toplamı elli bir bin yüz on iki T L etmekte. Egea'nın vergisiz tutarı ise yetmiş bir bin sekiz yüz seksen sekiz T L. Şimdi yazdığım bu kısım ekranda kalsın. Karşısına da herkesin merak ettiği durum olan beş yıl süreyle satmama sözüne karşılık yüzde yetmiş Ö T V indirimli durumunu varsayalım.
Aracın vergisiz fiyatı yetmiş bir bin sekiz yüz seksen sekiz T L idi. Ö T V oranı yüzde kırk beş ve tutar otuz iki bin üç yüz elliye denk geliyordu. Bu rakam üzerinden yüzde yetmiş indirim uygulandığında Ö T V tutarı dokuz bin yedi yüz beş T L olarak kalıyor arkadaşlar. Aracın fiyatı Ö T V'ye ekleyip K D V'yi de hesapladığımızda çıkan sonuç ise doksan altı bin üç yüz otuz iki T L olarak yer alıyor. Şu anki fiyat ve olası bir Ö T V indirimi sonrasında çıkan sonuç arasındaki fark yirmi altı bin altı yüz altmış sekiz T L'ye denk geliyor arkadaşlar. Bu durum Ö T V oranının yüksek olduğu durumlarda daha çok etki edeceğini de söyleyelim. iki bin yirmi yeni Clio Joy giriş paketli bir nokta sıfır motorlu versiyonunun Kasım iki bin yirmi satış fiyatı şu an yüz elli üç bin T L olarak yer almakta. Bu araçta Ö T V oranı yüzde elli, yine aynı durum yani beş yıl satmama sözüne yüzde yetmiş Ö T V indirimi durumunu uyarlarsak aracın vergisiz fiyatı seksen altı bin dört yüz kırk bir T L ediyor. Ö T V oranı üzerinden yüzde yetmiş indirim yapıldığında ise yeni Ö T V tutarı on iki bin dokuz yüz altmış altı T L'ye inmekte. Yeni fiyat yüz on yedi bin üç yüz T L. İki fiyat arasındaki fark ise otuz beş bin yedi yüz T L olarak söyleyebiliriz. Durumu bu iki çok satan araba üzerinden anlatmaya çalıştım. Araç satın almak isteyen herkes keşke böyle bir durum olsa diyordur sanırım. Dediğim gibi bu sadece şu an medyada yer alan bir haber. Gerçekleşir mi kesin bir şey söylemek zor. Ama gerçekleşmesi sonrasında video başlangıcında da söylediğim gibi sıfır otomobil talebi karşılanırsa eğer, Otomotiv Distribütörleri Derneği'nin verilerinde şu anki fiyatlara satın alınan sıfır araba sayılarından bahsetmiştik. Düşünün bir de böyle Ö T V indirimi olduğunda ne kadar fazla satış rakamlarına ulaşılır, gerçekten tahmin etmek zor. Ayrıca bu satışlar sonrasında ikinci el piyasası ne kadar düşer, bu da bir başka yaşanacak güzel bir durum olarak söyleyebiliriz sanırım. Sizler de yorumlarda bu konu hakkında görüşlerinizi, fikirlerinizi lütfen yazın. Ayrıca anlatmamı istediğiniz başka konular ya da otomobil modelleri var ise lütfen yorumlarda belirtin. Bu kısma kadar dinleyen herkese ayrıca tek tek teşekkür ederim. Videomuzu beğenip abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın.